Kokteylden
Hem zavallı hem de sersem bir alkolik. Daha fazla yaşamayacağım. Benim yaşımda insanlar kendini ölüme hazırlar. Bense bu aptal kostümlerin içinde küfredip duran bir sarhoşum.
Zulasındaki para en az 40-50 bin civarındadır. Oysa benim bir kapıyım bile yok. Bir kapıyım bile yok. Anlayabiliyor musunuz? Bir kapıyım bile yok.
Görmeye başladım. Kutsal sandığım sanatın, aktörlüğün yüceliğinin boş bir hayal, bir yanılsama olduğunu gördüm. Ne yapmam gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi önümde eğilerek Efendimiz sanmak? Bilek gücü yerine dolarla tırmanmak mı? İstemem. Gökler, gürleyin var gücünüzle, yağmurlar akın, yıldırımlar saçın ateşinizi. Siz benim kızlarım değilsiniz ki. Nankörlük ediyorsunuz diye yerebilir miyim sizi? Koca bir ülkeyi vermedim ki size. Evlatlarım demedim ki size. Ah sevgili Juliet. Neden böyle güzelsin hala?
Svetlovidov, iyi misiniz? Bay Svetlovidov, Bay Svetlovidov! Ya Bay Svetlovidov!
Yoruldum en haklı fikirlerin soysuzca itibarsızlaştırılmasından. Yoruldum su gibi duru olanın kalleşçe lekelenmesinden. Var olmak mı, yok olmak mı? İşte bütün sorun bu.